Gelmek istemiyorum.
Ama kaptancığım, bu sizin doğum gününüz değil mi? Eğlenceye katılın ve şunu bağlayın bakayım.
Benim doğum günüm eğlenceli değil, çok sıkıcı, lapacı. Son perdeye bir yıl daha yaklaştım. Hala korsanlara yakışır bir servetim bile yok.
Bak canım, bugün eğlenme, kutlama ve gelecek için sabırsızlanma günü.
Bugün ağlama, pişmanlık ve gelecek için kaygılanma günü. Haberin olsun.
Efendim, benimle gelmeniz için ısrar edebilir miyim acaba?
Beni kendi halime bırakmayacaksın değil mi? Pişman olacağımı açıkça hissediyorum.
Bana takılın kaptan, size çok büyük bir sürprizim var. Bir saniye, altın kesemi unuttum.
Ne? Neredesin?
Kaptan, oraya nasıl geçtiniz inanamıyorum. Gözleriniz bağlıyken iskeleye gelmeyi başarmışsınız. Hazır mısınız?
Nereye gidiyoruz?
Geldik sayılır, tamam.
He? Sonunda övgüyü hak ettin lapacı. Bu sürprizin bana müthiş bir doğum günü yaşatacak.
Ee. Hop, <laughs> durun kaptan, durun durun, oraya girmeyeceğiz efendim.
Olamaz.
Neden buraya girmek isteyelim ki? Bir sahnede bir sürü güzel bayan dans edip duruyor. Hepsi bu. Orada ne yapabiliriz ki sanki?
Bu tam bize göre bir şov lapacı.
Ama benim çok daha heyecanlı bir planım var efendim.
Bundan daha heyecanlı bir şeyin ölümcül bir kalp krizine yol açacağı kesin lapacı. Pekala, planın nedir?
Aa, dedim ya, bu bir sürpriz kaptan, bozamam. Ee, çok uzak değil.
Berbat. Burası iğrenç kokuyor. Maymun pijaması gibi.
Ah, bu çok heyecanlı bir şey kaptan. Yaşadığınız en güzel doğum günü olacak.
Evet tabii tabii bundan eminim.
Merhaba, hoş geldiniz.
De, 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 dev bir kemirgen.
Yapmayın kaptan, o fare değil. O şıpıdık kokarca.
Ee, tamam tamam Şıpıdık, iyi misin?
Kılıcınızı alacağız ahbap.
Biletleriniz, kılıçla oynamayın.
yedi yüz altın mı? Bu, bu bir soygun, soygun bu.
Ödemenizi öneriyoruz efendim. Şıpıdığın büyülü hapishanesi hoş bir yer değildir.
Umarım Şıpıdık iyidir.
Şıpıdık mı? Peki ya ben? O şeyin bize saldıracağını sandım.
Üzgünüm efendim, iyi misiniz?
Hayır, o biber spreyi yüzünden zor görüyorum. Korkaklar.
Aklınızı başınızdan alan şeyin biber spreyi olduğunu biliyordum.
Ne?
İşte.
Şıpıdığın korku tüneli mi?
Çok heyecan verici değil mi?
Emin değilim lapacı. E, plastik bir kokarca kafasına oturup korku tünelinin içinden geçeceğiz değil mi? E, ben buna heyecan verici denebilir mi bilmiyorum doğrusu.
Lütfen efendim, inanın çok eğleneceğiz. Hadi, korkmuyorsunuz değil mi?
Tabii ki hayır. Bu çocuk oyuncağı tünelde beni korkutacak ne olabilir ki?
Ay eğlendiniz değil mi kaptan? Ay şuraya bakın efendim, bakın.
Tanrı aşkına ola.
Sansar'ın mide bulantısı yolculuğuna hoş geldiniz.
Çıkar beni buradan.
Dikkatli olmalısınız.
Neredeyiz? Ne?
Eğlendik ama değil mi kaptancığım ha?
Başıma gelen en korkunç şeydi bu.
Peki acıktınız mı efendim? Yemek zamanı. Şıpıdığın müzikli pizza mağarasında yiyelim mi?
Pizza. Ne? Pizza mı?
Şıpıdık Kokarca'nın müzikli pizza mağazasına hoş geldiniz.
Çok naziksin.
Muhteşem yerleriniz için beni takip edin. Ha buyurun, umarım yemeklerimizi seversiniz. Size tavsiye ederim.
Sağ olun. Ben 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 e, karar veremiyorum. E,
Ee, şey ben pizza yiyeceğim.
Siparişlerinizi alabilir miyim?
Tabii ben e, pizza yemeye karar verdim. Orta boy olsun.
Aa, güzel seçim.
ben e, ben karar veremiyorum. E, sürpriz olsun bari. Orta boyu. Nereden öğreniyorsun bunları?
Aa, bakın kaptan, şov başlamak üzere.
Hayır.
İnanılmaz değil mi? Robot olduklarına inanmak gerçekten çok...
Evet, şaşırtıcı.
Ee, aa, merhaba azgın tavşan. Tavşan tavşan.
Merhaba geveze ay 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 ay.
Nerede kaldı bizim kokarca şıbıdık şıbıdık tık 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 tık. Bilirsin onsuz şarkı söyleyemeyiz. Yiz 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 yiz.
O çatlak kokarca gelmek üzere.
Merhaba.
İşte şıpıdık kokarca.
Ben Şıpıdık. Evet, merhaba.
<laughs> Bu saçmalığa son vermenin zamanı geldi.
Hayat bir cümbüştür. Şıpıda, şıpa, şıpa, mele, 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 öldürmeli. Şıpıdık öldürmeli.
Lütfen sırayı bozmayın ve sihirli kalmadı şıpıdıkın.
<laughs> Şıpıdık tamamen delirdi.
Acele edin efendim, şıpıdık kafayı yedi.
Gelmiyorum. Bu şov sonunda hoşuma gitmeye baş... Lapacı yardım et.
Öldürmeli.
Ya!
Hay aksi, ne yapacağım şimdi ben? Şıpıdığı durdurmalıyız ama kaptan elinde.
Şaka mı yapıyorsun? Herkes canını kurtarsın!
Ay, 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 olamaz.
Ya!
Öldürmeli. Şıpıdık öldürmeli.
Bırak beni seni kaçık yaratık.
Kaptanı kurtarmalıyım ama nasıl? Buldum. Uçan sanser. Ee, kuyruğa girmem gerekiyor. Sırayı bozamam. Bu hiç doğru olmaz.
İleri!
Hı. Geliyorum kaptan, dayan. Bunu yapmak istemezdim şıpıdık ama bu kabus bitmeli.
Çok iyiydin Lapacı. Beni kurtarman büyük büyük bir cesaretti. Bu arada uçmayı bildiğini bilmiyordum.
Ha, uçmak kolay bir şeydir kaptan ama inmek zordur.
Zor olduğunu sanmıyorum. Bunu yere indirebilirsin değil mi?
Ha, tabii yapabilirim.
Lapacı, sana söylediğim bütün o güzel sözleri geri alıyorum, anladın mı?
Ama çok sıkı eğlendik öyle değil mi kaptan?
Hem de nasıl, artık her yıl doğum günümü kutlayacağım.
Ha, bir sürprizim daha var efendim.
Hayır lapacı, lütfen artık sürpriz istemiyorum.
Son kez kaptan. Pasta olmazsa bu gerçek bir doğum günü olmaz ki.
Sanırım öyle. Bugün pasta yemedik değil mi?
Hmm, gelip benimle gözlerinizle kapatın.
Peki, peki.
Tamam. Şimdi gözlerinizi açın kaptan.
Aa, müthiş görünüyor lapacı.
Heh, bir dilek tut ve mumları üfle.
Tuttum. Bu lanet mumlar sönmüyor lapacı. Nereden aldın bunları?
E canım barut odasından aldım.
Barut odasından demek. E belli ki hatalı mumlar. Neyse biz pastamızı keselim. Zaten dileğimin olacağı da yok.
Kaptan, umarım dileğiniz gerçekleşir. Ne dilemiştiniz bakayım?
Çok büyük bir patlamada buharlaşmanı dilemiştim lapacı ama görüyorsun gerçekleşmedi işte.
İyi ki doğdun kaptan.
Öldürmeli, meli, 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 meli.